Soldaki çok yaratıcı gravity falan filan. Bak sağdakinde öyle bir şey görmedim.
Evet.
Sağdaki direkt dünya koşullarını ama aşağıda belki bir şey vardır.
Bir bakalım. Aa, çok tatlı yaptı.
Harika ya.
<laughs> Şunlar çok hoşuma gitti.
Abi.
<laughs> Çok güzel yapmış gerçekten ya.
Aynen. Çok güzel oynuyorlar ya.
İsmail, ne habersin?
İyidir Erdem, senden.
İyilik benden de. Bayağı bir süredir yayın yapamadık.
Aynen, ikimizin de ikimizin de meşguliyetleri vardı.
Bunu neye bağlıyorsun?
Ama öyle bir dönemde yaşıyoruz ki 2-3 hafta yayın yapmadık. Her şey birbirine girdi yani <laughs> resmen.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum. Ben en son bizim evin önünde protestolarla karşılaştım.
Ne gibi?
İşte yayın yapın artık diye.
<laughs> Okey. Hiç beklemediğim yerden geldi şaka.
Bugün ne konuşuyoruz?
Aa, bugün ne konuşalım? Yine klasik yani ne kadar konuşsak da bitiremediğimiz ve asla bitmeyecek gibi duran yine yeni modeller çıktı, yapay zekalar çıktı. Onları konuşalım istersen.
Peki çok güzel bir şey dedim bu arada. Hiç bitmeyecek gibi duran. Neden hiç bitmiyor?
Abi yani öyle bir şu an çağda yaşıyoruz ki her şeyin modeli çıkıyor, her şeyin yapay zekası çıkıyor. Her gün her yerde şeyler görüyorum. Şu meslek bitecek mi? Bu meslek bitecek mi? Bu böyle olacak mı falan. Yani insanlar şey gibi geliyor bana, bir bilinmezlikle karşı karşıyayız.
Hmm,
Çünkü çok hızlı ilerliyor. Bak bir sene önce hayatımıza girdi resmen ChatGPT'nin ilk devasa yaygınlaşması.
hmm,
Geçen sene Şubat, Ocak mıydı neydi?
hmm. 3. ChatGPT 3. Hmm.
Bir anda girdi hayatımıza. Şu an her yer sadece LLM konuşuyoruz, Gen AI konuşuyoruz yani günlerce.
Hı hı.
Ve ne kadar konuşsak konuşalım bitmiyor.
Güzel söyledin. Şu an herkes LLM konuşuyor diyoruz ama mesela şu anda Phi 3 çıktı mesela Microsoft'un. Ee, telefonda bile çalışabilen şeklinde marketing ediyorlar.
Hı hı.
Small language model'lara doğru kaymaya başladık. Çünkü nasıl diyeyim AI'ın demokratizasyonu bir yandan aslında herkesin kullanabileceği, hani herkesin kendi bilgisayarlarında kullanabileceği bir hale gelmeye başladı. Tabii bu, yani SLM başka bir konu.
Abi.
Birazcık daha detaylı konuşabiliriz. Çünkü burada işin içine şeyler de giriyor artık. Nvidia'nın yaptığı o Blackwell falan mesela yeni çipler konusunda tekelleşmesi, çok güçlü bir hale gelmesi.
Hı hı.
Mesela bu small language model'larla birlikte bu çiplere, çok gelişmiş çiplere olan ihtiyacın birazcık daha azalması diyeyim. Tabii ki yine çok bağımlı olacak. Özellikle büyük modeller ama o yönde de adımlar var şu anda yani.
Gel, çok ciddiyim, yakalayamıyorum asla ne oluyor ne bitiyor yani hani her gün yeni bir model çıkıyor.
Hı.
Geçen gün şarkı yapan bir tane çıktı. Neydi adı? Sona AI miydi? Hatırlamıyorum ismini gerçekten.
Abi.
Ekşi'de gördüm, girdim. Mükemmel şarkı yapıyor ya <laughs> yani sözleri veriyorsun, janrayı veriyorsun.
<laughs>
Çat diye şarkıyı yapıyor sana yani. <laughs> Ve ben köpeğime bir şarkı yaptırttım.
Çok sinir bozucu ya bazı şeyler gerçekten.
Harika bir şarkı yaptı ya yani gerçekten.
Cekum'un şarkısını dinlemek isterim ya.
<laughs> Gerçekten inanılmaz. Ya bu hakikaten demin bahsettiğin şey, şimdi LLM, LLM, LLM konuşuyorduk. Şimdi SLM oldu.
Hı hı.
Yarın MLM olacak. Micro Language Model olacak. Bir şey olacak.
Hı hı.
Bu aynı yine şey gibi sanki.
Hı.
Bütün bu bilgisayarların gelişim sürecini hani önce oda kadardı. Şimdi telefonlar ufacık kaldı falan filan böyle.
Ha.
Hani onun ziplenmiş, hani o 50 yılda oldu. Bu bir yılda oldu yani bütün bunlar.
Hı.
Bir yılda olmadı tabii ki.
Evet.
Bunun inanılmaz bir tarihsel gelişim var ama şu son bir yılda yaşananlar kafa karıştırıcı.
Evet. Ha, evet, işte şeyden bahsediyorduk en son. Small language model'lardan falan bahsediyorduk.
Aynen.
Mesela ben şu anda bir model indirmeye çalışıyordum geçen. 15 GB falan, hani çok uzun sürüyor ve kendi bilgisayarımda run edemedim tabii. Yani orada CPU'yla çalışamadığım için <laughs> yine bir şansımı deneyeyim dedim. Tabii ki olmadı. Dolayısıyla hani bu modellerin özellikle küçük hale getirilmesi AI'ın kullanımını da yaygınlaştıracak birçok insan için. Ama tabii hala bu işlerden anlıyor olmak lazım. İleride bunların tabii drag and drop haline gelir. Belgeleri buraya koy. Hop onunla train edelim falan gibi şeyler çıkar yani.
Tabii canım, kesinlikle ya şu an öngörmediğimiz yani önümüzdeki sene ne konuşuyor olacağız hiçbir fikrim yok benim. Ciddi anlamda.
Aynen öyle. Bir de şu var, bu arada hani biraz konuya doğru artık geçmeye başlıyorum.
Aha.
Open source modeller. Bunlar neden çok önemli? Aslında biraz ticari sebeple çok önemli. Biraz da research and development olarak çok önemli. Çünkü birçok yeni model, open source modeller bir önceki türevlerin üzerinden ilerliyor.
Hı hı.
Hani baktığınızda mesela Mixtral based model üzerinden train edilmiş. Bu neden önemli? Daha büyük bir komüniteye ulaştığı için bu modeller birçok insan bunları kullanıp onları geliştirme fırsatı oluyor. Diğer önemli kısım da şu, bu modeller genelde tabii ki bedava oluyor. Bedava kullanılabiliyor.
Hı hı.
Ekonomik açıdan da özellikle bu closed model yapan ChatGPT, OpenAI gibi firmaların üye kaybedeceği anlamına geliyor.
Aynen. Yani orada hani şey, bu hani open source muhabbetinde her open source proje bir yerden sonra monetize etmeye çalışıyormuş gibi geliyor bana sürekli. Her firavunun bir Musa'sı vardır Erdem. Her open source'un da.
<laughs> Yine süper. <laughs> Ben ona çok karşı çıkamıyorum.
<laughs> Aynen.
Ona da çok karşı çıkamıyorum. Tabii ki open source olması gelişim anlamında çok iyi ama orada çalıştırdıkları bilgisayarların ne kadar, orada kullandıkları çiplerin ne kadar pahalı olduğu ortada yani.
Aynen.
Tabii ki monetize etmeleri de gerekiyor. Mixtral yaptı mesela. Şimdi Mixtral'i çıkarttı. Closed çıkarttı onu.
Hı hı.
Ve çok gelişmiş bir model.
Ya ben Aynen karşı çıkamıyoruz.
Yani çok karşı çıkamazsın tabii ki.
Ben şeyi seviyorum böyle, mesela atıyorum 5 çıkıyor, 2 versiyon öncesi 3'ü open source yapıyorlar falan böyle hani o modeli seviyorum ama onu da her zaman yapamıyorsun tabii ki.
Hı hı,
Bunları birbirinin üstüne koyarak götürdüğün için, hani sıfırdan yapmadığın için onu da yapamıyorsun, onu da anlıyorum.
tabii ki. Peki bugün hangi modelden bahsedeceğiz?
Bugün bu modellerin kralı sensin. Sen en son Llama falan diyordun. Tüküreceksin diye kaçtım ben.
<laughs> Harika. Llama. Evet, Llama'dan bahsedeceğiz. Llama 3 çıktı. Facebook demeyeceğim. Meta çıkarttı bunu.
Meta, aynen.
Open source çıkarttı. Ama tam open source kavramları, şeylerin detayları biraz daha kendi lisansları çıkarttı. Şu an ne kadar open source değil bu, bunu ayrıca inceler bakarız. Ama şu an hani diyorum ki bir ürüne bakalım biraz. Ne yaptı?
Bakalım.
Nasıl bir şey çıkarttı?
Aynen. Ben hiç bakmadım bu arada. Şey, çünkü bizim burada giremiyoruz galiba. Ben hiç bakmadım ona, bakamadım.
Almanya'da da giremedim. VPN'le girebiliyoruz.
Ha, aynen.
VPN'le gireceğiz, deneyeceğiz. VPN uzmanı olduk tabii ki. Türkiye'de özellikle yaşadığımız <laughs> zamanlardan gelen bir bilgi kaynağı olsa gerek.
<laughs> Aynen. Zamanında YouTube'a bile VPN'le giriyorduk.
<laughs> Evet. Aa, şu anda YouTube'a VPN'le girilmiyordur, değil mi? Ben bilmiyorum valla şu an.
Hiç bilmiyorum. Yok yok, değil, şu an değil. Aynen, şu an açık. Wikipedia'ya, YouTube'a
Hı, tamam. Ben o zaman ekranı paylaşıyorum.
paylaş, gönder gelsin.
Llama 3.
Hı hı.
İki farklı parametre çıkarttılar.
Hı hı.
8 ve 70 olmak üzere. Bir bakalım. Arayüzü ChatGPT'ye benziyor. Böyle. Burada baktığında sol tarafta history'in var. Onun haricinde yeni conversation, yeni bir konuşma yaratabiliyorsun. Ve resim de yaratabiliyorsun burada. Kod da generate edebiliyorsun ve aslında bir chatbot bir yandan da.
Hı hı.
Yani ChatGPT'de yazdığın hemen her şeyi yapabiliyorsun burada. Sadece ek benim gördüğüm bir iki böyle değişik özellik var. Şeyde bu arada bir şuna da bakalım. Bu arada buna geçmeden hemen. Model performansına da bir bakalım.
Hı, bakalım.
Dur şöyle yapıyorum.
Ekrandan yap.
Tamam. Şimdi burada baktığımızda karşılaştırdıkları aslında mesela piyasadaki Gemini ile de bir karşılaştırma yapmışlar. Claude 3, Sonnet'le de yapmışlar. MMLU'su çok yüksek.
Hı hı.
70'ten bahsediyoruz tabii burada. 8'den 8'e baktığımızda da tabii ki biraz daha düşük. Ama Mistral gibi open source Gemma gibi Gemma ile karşılaştırmışlar mesela. Onlara göre daha iyi. Yani bu karşılaştırma biraz bana işlerine geldiği <laughs> şekilde karşılaştırma yapmışlar gibi geldi.
Abi
Çünkü tüm modellerle karşılaştırmıyorlar.
ya bunu daha önce de konuştuk ya ama hani Google tarafından Google laboratuvarlarında hani test edildi.
Heh, söyle.
İstatistik işine geleni göstermek için çok kullanışlı bir tool aslında.
O yüzden biz daha genel bir karşılaştırma yapabiliriz. Chatbot Arena'da da baktık. Leaderboard'larda da baktık. Bir onlara da göz atalım hemen.
Hı hı. Atalım.
Mesela Chatbot Arena'da baktığımızda yine 70 modeli 3. sırada. Birinci sırada hala Claude 3 var. ChatGPT ikinci sırada ama Claude 3 ile ChatGPT birbirine çok yakın.
Hı hı.
Arena'da ise aslında bu arenadan da bahsedeyim kısaca. Chatbot Arena'da iki tane model geliyor karşınıza. Hatta göstereyim direkt şöyle. Daha kolay olacak.
Hı hı.
Şunu anlatmayayım.
Çok eğlenceli bu ya.
Evet. Burada bu şekilde iki tane model geliyor. Buraya bir prompt koyuyoruz. Mesela can a human jump 100 meters diyorum. Yani bir insan 100 metre zıplayabilir mi diye bir soru sordum şu anda. Tabii ki biraz saçma ama nasıl bir karşılık verecek ona bakacağız.
What an interesting question. <laughs> Sağdakine bayıldım ya.
<laughs> Aynen. <laughs> Sağdaki model o ucu kaçtı.
Hmm.
Bayağı detaylı bir şekilde yaptı. Hani biyolojik olarak mümkün değil diyor zıplaması.
Aha.
Nedenlerini açıklıyor sonrasında. Hani zıplayabilen en fazla zıplayabilen mesela Mike Powell olmuş diyor.
Hı hı.
Bu da 8.95 metre diyor. Soldaki de hala yani bir insanın bu zıplamayı yapması çok mümkün değil diyor. Tek bir kerede diyor.
Hı hı.
Ve yine Mike Powell örneğini vermiş. En çok 8.95 metre zıplamış. Sonra ama tabii başka şey. Bak mesela bu yaratıcı.
Çok, aynen, soldaki çok yaratıcı, gravity falan filan.
Hani başka faktörler de var.
Bak sağdakinde öyle bir şey görmedim.
Evet.
Sağdaki direkt dünya koşullarını ama aşağıda belki bir şey vardır.
Bir bakalım. Biyomekanik sınırlamalardan bahsediyor. Kas gücü. Aa bak burada da air resistance diyor mesela.
Ama
Hava rezistansı diyor.
aha.
O da önemli diyor. Burada gravity'den bahsetmiyor. Gravity çok güzel bir noktaya değinmiş soldaki.
Aynen, sol çok da- sağdaki şey böyle hani ilk bakışta direkt gönlümü çeldi ama soldaki daha doğru yaklaşmış.
Evet.
Sağdaki direkt assumption'lar yapmış. Dünyadan tamamen dünyada olarak yapmış.
Evet. Ya ama mesela şu an hangisini seçeceğim bilemedim. Bir yandan sağdaki de çok detaylı güzel anlatmış. Yani o da var.
Net soldaki ya.
Öyle mi diyorsun? A is better.
Aynen.
Bakalım.
Sağdaki tam şey ya. İlkan seni hiç dinlemedim ama bence haksızsın. Gibi gibi replay yani aynen.
<laughs>
Reka Flash Online.
Sağdaki Llama 3 çıktı bu arada. Şansa bak.
<laughs>
<laughs> Soldaki Reka Flash.
Bu arada is- isimlendirme Llama harika ya. El yani mükemmel bir isim seçmişler gerçekten.
Evet. Evet. Şu anda biz buna daha yüksek puan vererek aslında Chatbot Arena'da üst sıraya çıkarttık biraz daha.
Ya
Puanı yükselttirdik yani bu modelin.
Reka, Reka Flash Online da şey gibi çakma mobil oyun reklamı da çıkıyor böyle Reka Flash Online.
Gerçekten.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. <laughs>
Hmm, güzel.
Yani mesela Reka Flash Online burada neredeymiş? Muhtemelen aşağı. Ha, ne, Reka Flash Online. Mesela bu 1151 Arena Elo'su normalde 1151. Yukarıda bakalım. Aslında çok aşağılarda değil. Sonuçta GPT-4'ün Elo'su da zaten 1189 diyor. Llama 3'ün 1200. Yani biz 1151'liğe biraz daha yüksek puan verdik şu anda.
Bu çok göreceli bir şey ama ya yarış. Ama şey gibi geldi bana.
Yani
Lama'nın cevabı şey gibi geldi. Hani öğrenciye kompozisyon yaz dersinde her uzattıkça uzatır ya hani.
fazla, fazla doğrucu gibi bir yandan da ya.
Aynen.
Yani hiç yaratıcılık koymamış. Mesela diğerine o Gravity yaratıcılığı çok güzel oturmuş.
Aynen. Graviteyi değiştirirsen neden olmasına getirmiş adam ki haklı. Çok haklı yani.
Evet, yer çekim.
Evet.
Yer çekimi bu arada, Gravity deyip durduk biz de ama yer çekimi, aynen. Yer çekimi değiştirirsen daha fazla zıplayabilirsin yani sonuçta. Mike Powell'ı gidip Ay'a koysan 8.95 değil belki 15 zıplayacak yani.
Aynen.
Ya bu arada burada da mesela şeyleri görebiliyoruz. Lisans. Şu anda hangi lisanslar var?
Hı hı.
Mesela bunlar hep closed modeller.
Llama 3 Community.
Kapalı modeller bunlar.
Nice.
Llama 3 Community modeli download edebiliyoruz Meta'nın sitesinden zaten.
O zaman bize biraz şunun yaptıklarını göster Erdem.
Ee, burada download edebiliyoruz. Evet, aynen oraya dönelim şimdi.
Hı hı.
Evet, şimdi mesela illustration yapalım. Burada çünkü illustration'da güzel bir şey var. Çok değil, yani daha değişik gelen, bana hoşuma giden. Hadi İsmail, bir şey söyle.
Bir ayı üzerinde ay resmetsin. Ama ay üzerinde ayı değil. Ayı üzerinde ay.
Illustration. İngilizce yazacağım.
Hı hı.
And of a bear of a moon on a bear diyorsun.
Aynen.
Hadi bakalım.
Aynen. Hadi bakalım biraz yaratıcı olsun.
Ha, bu arada bu 4 tane üretiyor Llama 3. 4 imajı birden üretiyor. Şu an ChatGPT mesela aslında DALL-E eskiden o da 3 ya da 4 tane üretiyordu. O ChatGPT de artık bir tane üretiyor.
<laughs> Sol alttakine bayıldım ya bu arada.
Ee, evet, bu çok güzel olmuş. Bu çok güzel olmuş.
<laughs> Oy,
Şimdi burada tabii şu var. Llama 3'ün en can alıcı noktası Animate diye bir şey var.
Animate evet. O neymiş?
Bu tabii ki öyle çok gelişmiş şey gibi değil yani. Sora gibi videolar üretmiyor ama <laughs> Aa, çok tatlı yaptı.
Harika ya.
<laughs> Şunlar çok hoşuma gitti.
Abi.
<laughs> Çok güzel yapmış gerçekten ya.
Aynen çok güzel oynuyorlar ya.
Şunu açalım.
<laughs>
Bir de mesela bak buraya kendi şeylerini koyuyor. AI ile üretilmiş şeklinde de bir stamp koyuyor oraya.
Aynen.
Bir mühür basıyor.
Çok güzel ya.
Aslında yani çok iyi yapmış. Gerçekten çok iyi yapmış.
Aynen. Edit ne yapıyordu peki? Edit de vardı galiba buton olarak.
Şimdi burada animate ettikten sonra edit yapamıyoruz ama bir öncekini şu sağdan dönebiliyoruz.
Hı hı.
Bir önceki ürettiklerini çok kolay bir şekilde. Güzel yapmışlar. Buna hoşuma gitti. Buradan da edit dediğimizde mesela ne gibi bir edit istiyoruz? On a moon dedik mesela. Change moon, yani ayı Jüpiter'le değiştir diyorum.
<laughs> Evet.
Bir şey soracağım. Şu Jupyter Notebook olabilir mi?
Yani değil gibi ama çok da emin değilim.
Python
Yani çok Jupyter Notebook şeyine benzemiyor aynen.
değil gibi.
Valla burada şu an Reka Flash Online olsa neler neler yapardı.
<laughs>
<laughs> Reka Flash Online harika isim ya.
Bir saniye. Bu arada tabii ben Python yaza yaza burada hata yaptım.
Yani Jüpiter'i i ile mi yazacaksın?
Şunu şöyle yapacağız. Jupyter'i, evet, ile yazacağım ya.
Diyecektim de hani seni şey yapmamak, rencide etmemek için söylemedim.
Change Hmm, evet. Teşekkür ederim. Fazla kodlama yapmanın, evet.
Heh, tamam şimdi oldu.
Demin Jupyter'i muhtemelen şeye benzetmeye çalıştı. Jupyter Notebook'a benzetmeye çalıştı. Güzel yapıyor. Gerçekten güzel yapıyor.
Enteresan.
Mesela biraz daha git realistic diyeyim. Daha gerçekçi resim şeklinde, foto şeklinde yapabiliyor mesela.
Fena yapmıyor ama.
Bu arada çok hızlı üretiyor.
Evet.
Fena yapmıyor. Fena değil, evet.
Oo bak sağ üstteki sağ üsttekinde ayı çok gerçekçi bence ya.
Yani çok realistik olmadı tabii de.
Böyle
Ha, evet.
aynen,
Şu kıllara baksana ya.
çok güzel ya. Jüpiter'in gözü de tam göz olmuş ha. Şey gibi. Türk kahvesi çıkan göz gibi yemin ediyorum.
Ha. Fırtınayı yapmaya çalışmış herhalde. Oradaki kırmızı fırtınayı yapmaya çalışmış ama biraz hafif farklı yapmış normalden.
Hı hı.
Buna mesela animate diyelim.
Okey.
Tabii bu arada animate yaptığımızda ne kadar belli oluyor oradan bilmiyorum ama şeyin kalitesi falan çok az düşüyor.
Hmm.
Jupiter'in kalitesi falan çok az düşüyor orada. Ama yani bu kadar olsun. Bir de bu arada bunu indirebiliyoruz. İndirdiğimizde MP4 olarak indiriyor. Bir saniyelik. Sonrasında zaten onu GIF'e çevirmek çok zor değil sanırım İsmail. Sen onu daha iyi biliyorsun.
WhatsApp'ta bile çeviriyorsun ya. Gönderirken GIF olarak işaretliyorsun.
Ha, süper.
GIF'e çeviriyor zaten.
Tam trollük şey yapılabilir burada mesela.
Neler neler yapılır burada yani. Benim şu an kafamın %80'i bunlara çalışıyor.
<laughs> Anca anca <laughs> anca serseriliğe mi çalışıyorsun sen?
%20'siyle yayın yapıyoruz. Aynen. <laughs> Aynen.
Yani ne bileyim birinin yüzünü falan koysak mesela onları nasıl koyar bilmiyorum şu anda.
Ya ben şu an kendi attığımız bir fotoğrafı animate ettirebiliyor muyuz'u merak ediyorum.
E, ha işte süper olur öyle bir şey yapabiliyorsa.
Aynen, o harika olur evet.
Deneriz onu da sonrasında. Bu imajlarla ilgili ChatGPT'de de bir şey var. Yeni yani yeni çok yeni çıkmadı. Bir ay falan oldu sanırım ama bir ona da bakalım istersen.
Hmm. Bakalım bakalım.
Şimdi burada da bir illustration yaratalım. Create yine aynısını yapalım. Sen söyle bir tane.
Aynısını yapalım ya, şeyi görelim hem de karşılaştıralım.
Of.
Aynen. Belki bu daha iyi anlar bizi.
Şimdi bu bir tık daha yavaş.
Hı hı.
Ve de bir tane üretiyor bu arada. Mesela Llama 4 tane ve çok hızlı üretti. Ama ben birkaç deneme yaptım. ChatGPT'nin ürettiği imajlar biraz daha içime sindi. Subjektif.
<laughs> Disney çizgi film kapağı gibi şey üretmiş.
Evet, biraz öyle yaptı.
Aynen.
Make it more realistic diyeyim bari.
Şey de söylesene, ayı da kahverengi yapsın.
Daha gerçekçi yapsın. Ayıyı ha.
Beyaz olmasın.
Hı.
Aynen.
Evet, tamam. Yani çok realistik yapmadı ama sonuçta bir ayı koydu.
Hmm, aynen.
Şimdi burada da şöyle bir şey var, işte onu gösterecektim.
Hı hı.
Burada da bir edit yapabiliyoruz. Select yapabiliyoruz artık.
Oo, bak bunu yeni görüyorum ben.
Yani normalde edit yaptığımızda promptu tümüyle yeniden yaratıyor. Dolayısıyla imajı yeniden yaratıyor. Ama burada mesela şuraya bir tane kurt ekleyelim, uyduruyorum. Add a wolf.
Oha, bu çok iyiymiş. Eğer hakkını vererek yaparsa harikaymış ya.
Aslında bir ara şeyin reklamları dönüyordu sürekli. Adobe Photoshop'a bu şekilde yayla ekleyebiliyorsun. Arka tarafı planı değiştirebiliyorsun vesaire diye. Aslında bir nevi onu getirmişler.
Aynen.
<laughs> Çok kötü bir wolf oldu ama tam olarak istediğimizi yaptı yine de yani.
Hayır. Arkadaşım, Wolf mu Wolf? Ya.
Wolf mu wolf, aynen öyle. Aynen öyle ama fena değil, güzel yani.
<laughs> Aynen.
Benim içime sindi. Tabii ChatGPT de, yani OpenAI de sürekli geliştirmeler yapmaya çalışıyor. Bir yandan sürekli şeyin de haberini sürüyorlar. 5 geliyor, AGI geliyor vesaire diye.
Şey yapsana Erdem. Ayı dünyaya aşırı yakın yapsın. Ama ekstrem yakın yapsın yani.
Dünya o zaman şöyle diyeyim. Make the moon very closer. Very closer. Tamam, bu şekilde.
Ama selection ama gerçi selection'ı algılar değil mi?
Much closer. Şimdi onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bu arada şöyle, tabii onu tam yapamayacak. O zaman şuraları yapmamız gerekebilir muhtemelen.
Yok ya, bence algılar yani.
Çünkü büyüt, büyütecek ya.
Onu da bekliyorum yani. Onu yapmasını da bekliyorum.
Tamam. Ama belki sadece seçtiğimiz alana her türlü değişiklik yapıyorsa bu sefer ayıyı yaklaştıramaz gibi düşündüm de tabii bunlar detay, şu an bilmiyoruz yani arka planda nasıl çalışıyor ediyor.
Hmm, aynen.
Bir yandan şey de söyleyeyim bu arada. Buradan bu seçtiğimiz cursor'ı büyütüp küçültebiliyoruz.
Hı hı.
Daha ince detaylı seçimler yapmak istiyorsak.
Hmm.
Anladım. Güzelmiş. Ya bunları görmedim ben bu arada ya. ChatGPT kullanıyorum ama bunlara hiç bakmadım bayağıdır.
Çok imaj üretimi ihtiyacımız olmuyor. Yani çok tam yapamadı ama zaten ayı daha kötü yaptı şu anda.
Hmm. Ama amatör eğlendirir yani.
Tam olmadı.
Ama bak şeyi, ışığı ay daha parlak olduğu için ışığı daha mı arttırmış hem ayı üzerinde hem kurt üzerinde?
<laughs> Ama evet.
Bir önceki resme gelebilir misin? Biraz seni kullanıyor gibiyim ama bu konuda. Ha, o aynen.
Önceki resim sağdan görebiliyorsan evet, ışık artmış. Aa, yok.
Çok da artmamış ya, aynen. Hala aynı.
Hemen hemen aynı. Yok, çok da artmamış. Yok.
Aynen aynen.
Sadece ay değişmiş. Aynen.
Aynen, sadece ay değişmiş.
Geri kalanı aynı tutmuş.
Okey. Yani yarı yarı bir şekilde tatmin oldum ben.
Böyle güzel yani. Güzel güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil.
Aynen. Yani Meta'nın open hale getirmesi, yani ben bilmiyorum bu arada, ben araştırmadım da, öyleyse çok kral hareketi ya gerçekten.
Hı hı. Çok para kazanamayacağını düşünüyor olabilir halihazırda. Biraz daha tekellikten kurtarıyor piyasayı. Bir yandan da şöyle bir şey var ya. Yani kaç tane modelden bahsediyoruz? Demin baktık mesela, benchmark'a baktık. O kadar çok model var. Hepsi hemen hemen aynı veri setleriyle çalıştırılıyor, train ediliyor. Hepsi benzer işlemler yapıyor. Hemen hemen hep aslında çok farklı insanlar, çok farklı şirketler aynı işleri üst üste yapıp duruyor bir yandan.
Hı hı. Aynen.
Büyük bir enerji kaybı var. Ve büyük bir enerji kaybı var derken elektrik <laughs> olarak da büyük bir enerji kaybı var. Bunların hepsi tamamıyla bir harcama. Şimdi bunu open source yaptıktan sonra artık bir kere yapıldı zaten. Bunun üzerinden ilerliyorsun. Bu tam ilerlemeye açık bir model oluyor. Güzel ama güzel yere gidiyorsun. Heyecanlı bir yere gidiyorsun.
Heyecanlı yere gidiyoruz. Katılıyorum. Güzel bir yere mi gidiyoruz? <laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Ona katıl, onu bilemiyorsun.
<laughs> Hayır, bilmiyorum yani gerçekten şey çünkü hani hakikaten bence öngörülebilir durumu geçtik.
Ben de
Yani böyle giderek kaotik bir hal almaya başladı olay.
Evet. Evet. Ya şeye katılmıyorum ben burada mesela bir de şu an bir yeni teknoloji ürünü ve benzeri bir şey çıktığında mesela hype cycle diyorlar. Önce herkes bir hani büyük bir hype yaşanıyor. Herkes çok enteresan geliyor ve insanlar of ne olacağız bilmem ne falan işte işimizi kaybedeceğiz bilmem ne oluyor. Sonra o cycle bir aşağı doğru gidiyor. Ha ya çok da bir şey yokmuş gibi. Sonra biraz daha yükselip productivity platoya geliyor. Yani üretim aslında nasıl o ürünü nasıl üretimde kullanabiliriz? Bize faydalı bir şekilde kullanabiliriz'e geliyor. Şimdi mesela bu open yani LLM'ler için de bundan bahsediyorlar. Şu an biz hype cycle'ın tepesindeyiz falan diyorlar. %100 katılmıyorum. Aslında bu hype cycle aşağı inecek bir şey değil. Çünkü direkt olarak bir productivity var. Şu anda da productivity var. Yani biz o productivity platoya zaten hype'la birlikte geldik. Yani ve aşağı doğru da tamam çok az bir böyle bir en başta hani böyle o bilgisayarlar dünyayı ele geçirecek, Skynet falan geliyor muhabbeti oldu da tamam tabii ki o kadar değil. Bu aşağı düşüş o kadar da yaşanmayacak. Mesela blockchain'de olduğu gibi ya da Metaverse'de olduğu gibi öyle büyük bir düşüş yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Ya şeye katılıyorum ben. Hani şeyi bilmiyorum bu arada, hani hakikaten o platoya ulaştık mı ulaşmadık mı ama şu acayip bariz yani bir yılda öyle bir hayatımıza girdi ki ben hani Bir yıldır ChatGPT'ye düzenli olarak her ay para veriyorum. ChatGPT düzenli olarak her ay parasının karşılığını veren tek ürün bana.
Kesinlikle katılıyorum.
Gerçekten yani hani şu an ChatGPT'yi açalım.
<laughs>
Son bir haftada işte bir tane CD kuruyoruz da bizim uygulamaya. Continuous Delivery kuruyoruz.
Hı hı.
Onun abi yani onun ticket'ını yapıyorum. Bir yerde şey açık, Visual Studio Code, bir yerde ChatGPT açık. Hayır, şeyden dolayı yani yazmaya üşeniyorum. Diyorum ki bana şunu yaz. Alıyorum, yapıştırıyorum, devam ediyorum falan filan böyle.
Hı. Aynen öyle.
Ya böyle o kadar hayatımın içinde ki şu an mesela onu çıkartsan benim verimliliğim %50 düşer.
Aynen.
Net bir şekilde düşer yani hani. Ve hani bu birçok insan için böyle bence. O yüzden hani şeyi dediğinde çok doğruluk bir payı var. Hani o tarz bir devasa düşüş sonra yükseliş ve plato olmayacak bence de. Ama evet, inanılmaz bir hype oldu.
Hı hı.
Herkes bu trene bindi falan filan böyle ama şöyle, bu yaşadığımız şey günümüzün en büyük icatlarından birisi gibi.
Hı hı.
Hani böyle hakikaten tekerleğin bulunuşuna şahitlik ediyormuşuz falan gibi geliyor bana yani hani ve hani hayatımızın o kadar içinde ki şu an çıkamaz artık.
Evet.
Yani aynen.
Çıkamaz. Google gibi.
Evet, şu an çıkamaz artık benim hayatımdan mesela yani hani öyle olduğu için o tarz hani bilindik alışıldık hype'lardan değil bence de.
Google gibi oturdu aslında merkeze şu anda yani. Hı hı. Peki İsmail, teşekkürler o zaman.
Okey, ben teşekkür ederim Erdem.
Kapatabiliriz bence bugün.
Aynen, yine uzun oldu ama güzel oldu. Yani enteresan şeyler gördüm yine sayende.
Hı hı. Evet. <laughs> Sağ ol. İyi bak kendine.
İyi, teşekkür etmeden görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.